Kanalıma hoş geldiniz Pinky Popiyelerim. Bugün Blackpink üyelerinin hayvanlarına bakacağız. Videoya geçmeden kanalıma abone olmayı ve çan tuşuna basmayı unutmayın. Jennie ile başlayalım. Jennie'nin Kuma ve Kaya adında iki köpeği var. Kuma'yı stajyerken sahiplendi. Jennie Kuma'yı ilk gördüğünde tüylerini kaybetmiş bir ayıya benzetmiş. Şu an 4,5 yaşında ve erkek. Jennie'ye göre Kuma ona destek veriyor ve ona minnet duyuyor. Yatmadan önce Jennie'yi kontrol edermiş ve bence de çok tatlı. Kai ise sanırım 2018 yılında Jennie aldı, sağlık sorunları var, ayağından sakatlandı. Ama o da çok şirin bir köpek. Lisa'ya geçelim. Lisa'nın 4 tane kedisi var: Leo, Lusa, Louis ve Lily. Lisa sanırım sahiplenmiş bir barınaktan ve Rose'ye göre Lisa ne kadar neşeli olsa da kedileri olmadan yaşayamazmış onlar. Lisa'ya göre kedi değil bir arkadaş gibiymiş. Bu arada benim favori kedim Louis tam bir reis alfa ve çok tatlılar, bu tip kedileri çok seviyorum. Jisoo'nun Dalgom adında bir köpeği var, cinsi erkek ve bugün Dalgom'un doğum günü. Jisoo uyku felci geçirdiği için Dalgom'u almış ve bu sorunlar Dalgom'u aldıktan sonra bitmiş. O da Jennie gibi stajyerken almış Dalgom'u. Üyelere göre Dalgom Lisa'yı hiç sevmiyor çünkü Lisa onunla uğraşıyormuş. Ve Dalgom bundan hoşlanmıyormuş. Dalgom Jisoo'ya çok düşkünmüş, sürekli Jisoo'yu kontrol edermiş. Son üye Rose. Rose'in bir balığı vardı ama ölmüştü maalesef. Bundan 2 sene sonra Rose Hank adında bir köpek aldı. Hank 1 yaşında ve erkekmiş. Rose birkaç ay önce aldı köpeğini ve Hank'ın bir Instagram hesabı da var. Biraz tipi değişik ama çok tatlı. Rose Hank'a çok düşkünmüş. Videom bu kadardı. Siz de düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Görüşürüz.